Konuşmasını yapmak üzere Sosyal Faaliyet Birimleri Başkanı Sayın Eyüp Kaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Selamun aleyküm. Değerli ülküdaşlarım, kıymetli dava arkadaşlarım. Bugün Türk'ün son başbuğu Alparslan Türkeş'in Hakka yürüyüşünün on altıncı yılı. Ve bugün düzenlediğimiz programa geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Kapanış konuşmasına başlıyorum. Tam on altı yıl önce bugün, dört Nisan bin dokuz yüz doksan yedi, Türk'ün son başbuğu Alparslan Türkeş'in vefat ettiği gün. Bilge lider Alparslan Türkeş seksen yıllık yaşamı boyunca Türklük için çile çeken, sürgünler, mapuslar, ihtilaller gören bir lider. Tam anlamıyla bir idealizm abidesi. Türkiye'yi komünizm bataklığına girmekten kurtarmış, dinsizliğin yayıldığı, Rus hayranlığının moda olduğu dönemde ortaya çıkmış ve Türk gençliğine Türk milliyetçiliğini anlatmıştır. Türk milletinin zor zamanında ortaya çıkıp Allahsıza dur demesini bilmiştir. Hareketimizin kurucusu Cennet Mekan Başbuğ Alparslan Türkeş, Türk gençliğine Türk İslam şuurunu bir daha çıkmamak üzere kazımıştır. Ülkücüler her zaman büyük düşünür ama işe küçükten başlar. Biz de büyük düşündük, Turan'a kilitlendik. Ziya Gökalp'in de dediği gibi, vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Turan. Evet arkadaşlar, biz kim miyiz? Alparslan Türkeş'in askerleriyiz. Alparslan Türkeş'in kurmuş olduğu harekette Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gidenleriz biz. Üniversitelerin girişine yazılan Peygamber Efendimiz'e hakaret dolu sözleri sökmek için canlarını verenleriz biz. Ciğeri olup olmadığından şüphe duyduğumuz Rus emperyalizmine kapılmış komünistler tarafından ciğerleri bisiklet pompası ile patlatılıp yetmezmiş gibi okulun çatısından atılanlarız biz. Bir kış günü üzerince, üzerinde ceketi bile olmayıp sahursuz olarak iftar saatini beklerken kurşunlara dizilenleriz biz. Bu zor davadan dönmeyeceğine yemin edenleriz biz. Ülkümüz uğrunda huzur-i ilahiye koşar adamlarla gidenleriz biz.
Namaz başında şehit edilenleriz biz. Gidenlerin yolundan, kalanların ardından yürüyen ülkücüleriz biz. Alparslan Türkeş'in ardı sıra giden, gittiği yolun ölüm olduğunu bilen, ancak kutlu davasından Allah ve onun yüce Resulü'nün yolundan ayrılmayanlarız biz. Mustafa Pehlivanoğlu'yuz biz. Ruhi Kılıçkıran'ız biz. Dursun Önkuzuyuz biz. Bu kutlu davanın mübarek şehitleri gözlerindeki inancı, gönüllerindeki imanla birleştirip sevgi pınarından ülkü diyarına aktılar. Yaşları on dört, on beş veya on dokuz idi. Yaşlar küçüktü ama gönüllerindeki iman dağlar kadar büyüktü. İdam sehpalarına yürürken dahi iman ve tevekkül içerisinde cellatlarından helallik dileyecek kadar ince bir ruha sahiptiler. Nihal Atsız bir şiirinde der ki, yatağında ölmeyi hatırından sök çıkar. Döşeğin kara toprak, yorganındır belki kar. Sen gurbette kalırsan, ben ölürsem ne çıkar? Ruhlar buluşur elbet Tanrı dağında. Türk milletinin menfaati için varını yoğunu sarf eden, kellesini koltuğunun altına alan inanç abidesi ülkücü ağabeylerimiz kahpe düzenin ödülü olarak mecburi ikametgah olan çilehanelere, Yusufiye zindanlarına girmişlerdir. Ama hiçbir zaman yılmamışlardır. Senden aldıkları emaneti en iyi şekilde bize bırakmışlardır. Rahat et başbuğum, emanetin emin ellerde, bozkurtlarında. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.